Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler birlikte Magic Rampage'in ikinci bölümüyle karşınızdayım. Yani ikinci bölümün oyuncusu söyleyemedim. Evet, bizimki buydu. Geçen bölümü de izleyebilirsiniz. Evet, en son üçte kalmışız. Zindan üç. Bölüm bir Zindan üç. Gidelim. Evet, şu vazoyu kıralım. Kırdık. Okey. Olmadı. Heh, tamam. Şuradan da gidelim. Burası gizli alan değilmiş. Gerçi çok da gizli değil arkadaşlar. Neyse, daha iyi bir zırh için envanterine bak. Tamam, benimkiler iyi zaten. O işte bir gizli alan ve zırh. Arkadaşlar bakın. Bu ateş zırhı size ateşe karşı koruyor. Hop, bayağı da havalı oldu. O zombi beycikleri orada. Tamam. Hop. Tek attım. Kafadan. Kafadan vurunca kafadan başarım. <laughs> Arkadaşlar kafadan vurursanız daha çok hasar verir. Normalde o mor zombi, e, şu mor zombi iki vuruşta gidiyor ama kafadan vurursanız. Heh. Hop bu. Evet arkadaşlar burada söylüyor zaten. Bakın şimdi ateş gelecek. Hiçbir şey olmuyor. Hop sen de bak, öl bakalım zombi. Ve arkadaşlar şuraya çıkmamız lazım. Şu elbiseyi gi- giyelim. Tamam. Çıktık. Şimdi ateş elbisesini giyelim. Yoksa ateşte ölebiliriz. Tabii ki de giydik. Ve elmas. Yes. Şimdi tekrar bu zırhımızı giyelim. Evet. Şimdi oh, bu zombi beycik var. Buna da tek attık. Evet şöyle. Hop tamamdır. Aha, burada zombi beycikler var. Sen de gel. Evet, bunu buraya itelim. Ha arkadaşlar bakın şurada bir yer var. Tamam. Şöyle vur. Kır. Ve şuradan çık. İşte bu kadar. Ve bitti. Evet arkadaşlar bayağı hızlı bitirdik değil mi? Bu arada like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Benim izlenmelerim de bu ara düştü bayağı ya. Abone artmayınca düşüyor herhalde. Abone olmuyorsunuz.
Neyse. Ve ödül odasından kafadan. Arkadaşlar bu arada yaz tatilinde olduğumuz için daha sık video açacağız. E, geçen gün bunun part birini çektim. E, biz şu anda tatildeyiz. E, dün çekemedim. E, ama bugün çektim. Evet, görünüşe göre savaştayız. Evet, savaştayız. Fiyatların artması normal. Arkadaşlar yine fiyatları arttırmış. E, ben ateş elementini kullanacaktım. E, evet galiba ateş elementi. Evet. Bu yirmi iki vuruyor. Ee, bizimki kaç vuruyor? Bizimki otuz iki daha çok vuruyor. Bu ne? Hmm, savaş çekici. Ee, ha, bu daha iyi ama alamıyoruz. Neyse bir şey almayalım arkadaşlar şimdilik. Ve zindan dört. Evet giriyoruz. Tu tu tu. Bölüm bir zindan dört. Aha! Arkadaşlar komutanımız geldi. Yeniden merhaba asker. Hala hayatta olmanı şaşırdım. Şaşırma. Cehennem büyücüsü kral odasına doğru gidiyor. O zaman gidelim hadi. Hadi hadi. Gidelim biz gidelim. Aha zombi. Öldü. Arkadaşlar şu yukarıdakileri de neyse ya boş ver. Çok da önemli değil. Hop. Bunlar da öldü. Tamamdır. Arkadaşlar şuradan olmadı. Ya ha evet vuruyorum. Ah vurdum. Hop. Evet bu olayın kralın üzerine çalıştığı şu portal denen şeyle bir ilgisi olmalı. Hmm, hangi olay? Neyse. Şunları da kıralım. Ve yine bir kombi düşer. Hop. Öldü. Aa can iksiri lazım. Lazım lazım. O zombiyi öldürmeye gerek yok. Heh, tamam. Bu. Öldürdük. Seni de öldürelim. Tek attık arkadaşlar. Biz neden hala şu şeylere dönüşmedik? Evet arkadaşlar biz niye hala zombi olmadık? E olmayalım. <laughs> Dünyayı kurtarıyoruz çünkü komutanım. Zombilere niye dönüşelim ya? Allah Allah. Arkadaşlar dünyada bir tek biz kaldık. Ha bir, bir de şu marketçi kaldı. O da cadı. Evet. Bu muhafızları neden bize sallıyor? Çünkü zombi oldular. Anlamıyor musun? Mecburuz. Neye mecburuz? E, a, ne oluyor arkadaşlar? Aa! Arkadaşlar komutanımız aşağı düştü. Hayır olamaz. Hayır olamaz. Ben iyiyim. İlerlemeye devam et. Tamam ilerleyeceğim. Buralarda bir yerde bir tür örümcek yuvası var. Araştıracağım. Ya örümcek yuvasını ne yapacağım? Neyse <laughs> arkadaşlar ben biliyorum şaşırmış gibi yaptım. <laughs> Evet, bunu da tamamladık. Şimdi bölüm beşe girelim. Bölüm beş. Arkadaşlar bu arada video sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Evet arkadaşlar, burada iskeletler gelecek. İskeletler aşağı ve yukarı vurabiliyor. Zombiler sadece düz vuruyordu. Ve iskeletler daha akıllı, böyle zıplayıp çıkabiliyor. O yüzden daha dikkatli olmamız lazım. Kemik koleksiyoncusu. Ya biz kemik koleksiyonu yap yapmıyoruz ki. Hop. Ah, ay. Ay, ölüyordum. Arkadaşlar şundan bakalım. Evet arkadaşlar, buna dikenlerde bir şey olmuyor. Çok iyi. Şöyle. Evet, zırhımızı tekrardan takalım. Taktık. Hmm. Çok iyi, çok iyi. Evet arkadaşlar, videoyu durdurmak zorunda kaldım. Şöyle devam ediyoruz ve evet, bize balyoz atan bir zombi. Arkadaşlar ses geliyorsa özür dilerim. Benden geliyor o ses. Bir ağlama sesi geliyorsa. Evet. Hava elementi zırh sendikan. Aa, bilmiyorduk ya. Hop ve bitirdik. Evet arkadaşlar, burası da bitti. Burası da bitti, bitti, bitti. Evet. Ödül odası. Bakalım ne veriyor? Bakıyoruz. Kemik koleksiyonu. Evet arkadaşlar, videoyu tekrardan durdurmak zorunda kaldım. Ve buradan da çıkıyoruz. Son zindandan şu altıncı zindana da girelim. Arkadaşlar bir bölümde on zindan falan var. Yani yaklaştık. Bölüm bir binden altı. Evet. Bu, oo, o da ne arkadaşlar, evet. Bu ne? Ve evet arkadaşlar, işte bu bizim kralımız. İyi gidiyorsun. Şimdi sana sınıfın özel yeteneği. Evet arkadaşlar, şimdi bizim e, özel yeteneğimizi öğretecek. Her karakterin farklı bir özel yeteneği var. Ve hepsini bilmiyorum. Evet. Oo, ve geldi yetenek. Evet. Kılıç hücum. Geçici olarak her şeyi yavaş çekimde görür. Kılıç saldırı gücü artar ve üç zıplama yapabilir. Arkadaşlar bakın. üç kez basıp bir kere yapınca. Oo, arkadaşlar bakın, zaman yavaşladı. Evet, açılan başarılar sınıf bilinci. Hop. Örümcek katil de açıldı. Çok iyi. Arkadaşlar şu mor şeyleri alırsanız e, ultinizi daha hızlı kullanabiliyorsunuz. Allah.
Gel buraya. Arkadaşlar zombi de, ay zombi diyorum. Örümcek de hava gibi bir şey mi atıyor? Bu. Evet arkadaşlar havalıymış gerçekten. Evet özel yeteneği öğretti. Bu, bu. Evet şimdi şuradan aktifleştiremedim. Aktifleştirdim. Aa, ama olmadı ya. Zombi üzerinde deneyecek. Tamam. Ya arkadaşlar. Örümcek falan üzerinde deneyemedim. O. Arkadaşlar direkt hasar verdi. Örümcek yok oldu ya. Ve nereden basacağız? Ee, ha şuradan. Ya hayır kutu var. Ha tamam. Şöyle aktifleş. Of! Mükemmel bir vuruş. Üf üf. Yanıyor ortalık. <laughs> Hop. Piu, piu, piu. Evet. O kadar atışında sadece biri tuttu. Onda da öldü. Hop. O zombi bey bize vuruyormuş. Niye acaba? Ah! Vurulduk. Ne yapıyorsun sen? Bak sana bir vururum ha, ölürsün işte. Arkadaşlar ölecek. Hala bana vuruyor. Şimdi özel yetenek bum bum bum. Ve bitti. Huu, evet. Bunu da bitirdik arkadaşlar. Evet şimdi ödül odası mı? Ve özel teklif. Evet arkadaşlar arada sırada özel teklif sunuyor. Evet. Ne yapayım ben bunu ya? Arkadaşlar çık direkt. Evet bırakacağım özel teklifi. Ne yapayım ben özel teklifi? Ve son olarak binden yediye girelim. Evet. Arkadaşlar burası daha zorlu. <laughs> Hop. Tamamdır. Hop indik. Merhabalar. O tek yemiyor. Arkadaş tek yemiyor. O Örümcek Bey. Yalnız beni öldüremezsiniz, onu söyleyeyim. Ah. Ya o kadar atıştan birisinde ölüyor ya, sinir oluyorum. Hop. Ya. Dur şu parayı alayım. Arkadaşlar ne yapacağımı şaşırdım. De. Hop.
Hop. Olmadı. Oo. Yani arkadaşlar kılıçla onun içinden geçtim. İskeletin içinden geçmece. Oo, bu. Zaman yavaşlıyor arkadaşlar. Birden fazla vurabiliyoruz o zaman. Ay yanmadım. İyi bari. Ah yandım. Hop merhabalar efendim. Bu. Evet bitiyor mu? Bitmiyor. Woo. Oo. Öldü. <laughs> Ve bitiriyoruz. Sonu zindan. Evet arkadaşlar. Bunu da bitirdik. Ödül odası. Ne geliyor? Örümcek katili. dört bin lira iyiymiş. Şuradan da heh, dört bin yirmi bir. Evet. Merhabalar. Yine aynı şey söylüyor. Evet. Şöyle bir karşılaştıralım. elli zırh artı yedi hız. Hmm, artı yirmi yedi. Sıfır zırh. Eksi elli mi? Hadi bir alalım. Evet. Arkadaşlar o zaman ya video bitireceğim, ödül odası geliyor. O. Koçla yalnız havalıymış. Sınıf birinci sekiz bin. yirmi beş. Evet. Ateşte aldık. Evet arkadaşlar o zaman ben burada videoyu bitiriyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Gerçekten abone olmanız önemli. Görüşürüz. Bay bay.